Bugün ücretsiz Panther X2 nasıl kazanabileceğinizi, yani çekilişe nasıl katılabileceğinizi anlatacağım. İlk önce Panther X2 bir çekiliş düzenliyor ve 6 adet Panther verecekler. Buna katılmanız için bir Discord hesabınız olması lazım. Discord'a giriş yapıp ya kayıt olup giriş yaptıktan sonra Discord uygulamasını indirin ya da mobilden, şeyden, webten giriş yapın. Aşağıda açıklama kısmında Panther'in orijinal resmi Discord adresini vereceğim. Buraya giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada giveaway odası var. Burada kaçıncı? 5. sırada falan. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra burada sizde bu şekilde konfeti işareti var. Bakın burada 6 adet Panther X2 çekilişi diyor. 3 kazanan olacak diyor. 30 gün sürecek diyor. Son tarihte 24'ü, yani 24'ünde açıklanacak. Buna tıklıyorsunuz. Mavi oluyor. Mavi olunca katıldığınız anlamına geliyor. 3 kazanan olacak. Birinciye 3 adet Panther X2, ikinciye 2 adet Panther X2, üçüncüye 1 adet verilecek. Başka anlatmam gereken şey, dediğim gibi çekiliş tarihi son gün 24'ü, 24'ünde açıklanacak. Bir şey yapmanız gerek yok. Tek Panther Discord kanalına girip buraya tıklamanız gerekiyor ve bu şekilde çekilişten ücretsiz bir şekilde cihaz kazanabilirsiniz. Görüşmek üzere.